Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyorum biliyor musunuz? Bugün yanımda Ahmet var demek isterdim ama yok arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama Victor olarak oynayacağım. Arkadaşlar. Yani Ahmet kanalına belki PUBG ikimiz oynayarak gelebilir. Yani haberiniz olsun. İlk başta. Yani başlıyoruz hemen baş. Arkadaşlar ben hemen başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başladı. Bir daha gençler, şimdi troll yapacağım. Kardeş. Aa, adammış lan. Lan bunun Türk şeyi var. Lan bu adam lan.
Let's fight together. It is showtime.
Adam lan, bunu yapmayalım. Bir ses var arkadaşlar, şöyle kapatalım. Arkadaşlar vallahi Türkiye asla saldırmayız. Başaracağız arkadaşlar bunu. Tamam mı? Böyle atlıyoruz arkadaşlar şimdi. Herkes beni niye takip ediyor acaba? Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar biraz sesli oldum nedense. Shelter atlıyorduk arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Gidiyoruz Ankara Messi, Ankara Messi. Arkadaşlar bu arada PES 23'ün gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. PES 23 çok zamandır çekmiyor. Ahmet'le beraber çekebiliriz arkadaşlar. Bu çok yorum gelirse yani çek abi çek abi diye. Çekeriz yani. Arkadaşlar sizi mi kıracağım ben? Zaten kanalın özetinde görün.
Arkadaşlar bu arada Discord linkimiz var arkadaşlar, Discord ikimiz diye yazacağım arkadaşlar. Oraya gelip arkadaşlar konuşuruz veya oyunlar var. Oradaki oyunları oynayabiliriz. Bir kez sıktım diye. Biraz aksiyona giriyorum. Beğenirsem arkadaşlar fena olacak ama. Hı. Oyunu bastım arkadaşlar. Yürüme şeyi şey oldu. Bunu yanlışlıkla sıktım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şöyle hemen her yeri lootluyorum arkadaşlar. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız veya PES 23 istiyorsanız like unutmayın. Flash bombası. Almaya gerek var mı, yok gibi. Hemen şöyle gidelim. Wee. Wee. Aha birisi var. Bu taraftan geliyormuş gibi geldi. Aha. Aha dur. Of, indirdim. Arkadaşlar az önce bir sıkıyor. Aha. Şunu alalım. Aha şurada birisi var ama. Hop indirdim. Bu arada arkadaşlar Ahmet belki çekebilir. Belki ikimiz beraber olabiliriz orada. Orada. Arkadaşlar ve şu anda çok iyi bir durumdayız. Şu an bir canımız yok. Şöyle canlayalım. Yeter ya. Tamam. Hani kendi kendine zaten durdurdu. Var canımız. Allah arkadaşlar şu anda gidiyor. Ya da şu Scar'ı çıkartalım.
Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar Roblox videolarını da belki ben koyarım da buraya şimdilik yazalım arkadaşlar. Şu anda aha, araba buldum arkadaşlar. Tam adam araba var mı diye bakalım dedi. Araba buldum. Oğlum ne yapıyorsun lan? FB Coşkun delirdi. La ben de al arabaya. Arabaya ben de al. Oo, ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar bu arada birinci şahıs deyince iç kameraya geçiyor. Biraz böyle oynayalım mı? <laughs> Arkadaşlar. Sıkıyorum. Gelin lan buraya. Sıkıyorum gelsinler diye korksunlar diye arkadaşlar. Aha. Böyle double loot. DP gerek yok ya. Yeni aldık az önce fark. Abi şuradan bir sesler geliyor. Ya bana da gel. Allah gel ben de geleyim. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar vallahi bizi bırakıp gitti bu adam ya. Arkadaşlar bu arada yani arkadaşlar benim için yorumlara aga be kalp atacağım. Aga be yazarsanız kalp atacağım. Arkadaşlar oyunumuzu. Bu nasıl sekiliyor? Sen de geliyorsun arkamızda. Git la git git. Uy.
Oy çok iyi aldım ha. Ben gelirim. Ben kime geleceğim belli değil. Oğlum yine mi bıraktınız la beni? Ay çok bak sen ya. Bak almayan demek ki. 20 istemiyor arkadaşlar çakal ya. <laughs> Hiç konuşmadım. Hadi hadi ben kaç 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 kaç. Vuruyor bana da vuruyor. Oha tekerleri patlamış herif. Kontrol edemiyor ki. Abi. Arkaya geçeyim de göreyim onu. Hop şunu. Biraz patlıyormuş olabilir. Arkadaşlar motordan patlatıyorum diye. Arkadaşlar basarım ben. Dikkat git. Aha. Lan arkamış. Nerede o adam?
Durun arkadaşlar, loot düşüyor. Loot. Ne olur benim buraya düş. Ne olur düş. Ne olur. Ya artık düşme düşme düşme. Düş. Var düştü oraya. Arkadaşlar ya çok şanssız ilerliyoruz. Bir yandan da oyuna odaklanıyoruz. Sizden çok konuşamıyorum arkadaşlar. İşler güçler nasıl? İşte. Abi şundan vurmaya çalışayım mı adam? Polat Alemdar. <laughs> Polat Alemdar geliyor. Ona arkadan geliyor. Ses veriyor bir de. Aha. O çıktı. Ha, arkadaşlar. Çok ses çok. Neyse dur ben alırım arkadaşlar. Hoptur. Arkadaşlar nasıl pusu? Lan arkadan adam. Adam kaç tane adam var la? Arkadaşlar be. Lan o ne lan? <laughs> Ayağını görüyorum. Neyse arkadaşlar çıkalım o zaman. 53. olduk. 53.'ye girdik böyle 50'ye kadar geldik. Yine de iyi oynadık. Arkadaşlar. Tümünü ben dedik yanlışlıkla ya. Neydi? Neyse arkadaşlar. Hemen lobimize dönelim.
Hemen şöyle arkadaşlar. Hemen evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşürüz. Bye bye.